Milli Eğitim Bakanlığı'nın en çok soru sorduğu konuyla ilgili çok güzel bir soru çözeceğiz. LGS'de +1 net diyoruz. Hadi gelin bakalım. Şimdi gençler, bezelyelerde tohum rengi zarfı ile ilgili bir çaprazlama verilmiş. Aşağıda yeşil ve sarı tohumlu bezelyeler çaprazlanmış. Yeşil, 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 yeşil bezelyeleri elde etmişiz. Bakın demek ki benim için burada yeşil karakter neymiş? Sarı karaktere baskın olmuş. Burada da karşıma çıkan tüm döl tipleri nedir arkadaşlar? Melez döldür. Ben buradan iki tane karakteri seçmişim. Yan tarafta ikinci bezelye çifti olarak çaprazlamışım. Yani iki melez karakteri elime alarak çaprazlamamı yapıyorum. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A. Bakıyorum hemen büyük A, küçük A ve %25 ihtimalle saf çekinin geldiği bir çaprazlama olan çaprazlamamızda ne olmuş? Yeşil renkli bezelyeler daha çok oluşurken sarı renkli ne olmuş? 4'te 1 oranında karşımıza çıkmış. Milli Eğitim'in en sevdiği çaprazlama tiplerinden birisi budur arkadaşlar. İki melez karakterin çaprazlaması. Yapılan bu çalışmaya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Çaprazlanan bezelye çiftlerinin birincisi heterozigot. Bakıyorum ben birincide heterozigot karakter var mı? Hayır. Her biri kendi içerisinde bu saf baskın, bu saf çekinik. Ancak ikinci çaprazlamalarda ne var arkadaşlar? Melez karakterler mevcut. Bu gitti. Birinci dölde oluşan yeşil tohumlu zarflara baktığımızda melez döldür demiş. Evet gençler, benim için burada ne oluyor? Her biri kendi içerisinde melez karakteri içeriyor. Zaten saf baskınla saf çekiniği çaprazladığınız zaman ortaya çıkacak ürünler melez karakterdir arkadaşlar. Melez karakterlerinde çaprazlanmasını Milli Eğitim Bakanlığı çok sever. Bu soru tipi LGS'de sana +1 net yaptırır. Cevabımız B seçeneği.